Arkadaşlar, bugün size geçmişteki kötü hatıralardan kurtulmak için 3 adım vermek istiyorum. Cambridge Üniversitesi'nden bir grup bilim adamı kötü hatıralardan kurtulup geleceğin tadını çıkarmanızı sağlayacak 3 adımdan bahsediyor. Gerçekten bu 3 adımı hayatımızda atmaya başlarsak geçmişin kötü hatıralarından kurtulabiliriz. Yoksa geçmişteki bütün o yaşadıklarımız bizi bugün de rahat ettirmez. Nedir bu 3 adım? Hemen veriyorum. 1. Kabul edin. Geçmişi değiştiremeyiz. Ama şu anımızı ve geleceğimizi değiştirme şansımız var. Bilim adamları şunu söylüyorlar. Farkına varmak ve kabul etmek. Onu ortadan kaldırmanın ilk adımı. Bu yüzden geçmişteki kötü anılarımızı bırakıp kendimizi suçlamadan şu anda yaşamalıyız. Bak, önemli olan şey şu, suçlamadan. Keşke şöyle yapmasaydım, keşke şunu niye yaptım ben? Ben çok büyük bir hata yaptım. Geçti. Suçlama yok. Geçmişte başınıza her ne gelmiş olursa olsun geleceğiniz lekesizdir. Geçmiş o geride kaldı. Gelecek. Tertemiz bir gelecek seni bekliyor. Doğan her gün yeni bir hayata başlama fırsatı ya. Bir defa önce bunu görmemiz lazım. Unutmayın. Olmak istediğiniz kişi olmak için geç kalmış sayılmazsınız. Sadece sormanız gereken soru şu. Ben bunu yapmaya hazır mıyım? Hazırsanız hemen başlayabilirsiniz. Kendini suçlama yok. Ama hocam ben geçmişte yaşadıklarımdan dolayı kendimi suçluyorum diyorsanız size söylemeniz gereken telkinler hazırladım. Bu telkinleri her gece yatmadan önce, her gün sabahleyin kalkar kalkmaz yüksek sesle içinizde duyarak, hissederek okuyun. Ben kendimi tam olduğum halimle onaylıyorum. Ben yaptığım ve yaşadığım her şeyi onaylıyorum. Ben tüm yaşadıklarımı yaşanması gerektiği için yaşadım. Ben tüm kararlarımı ve seçimlerimi onaylıyorum. Ben herkesin olduğu gibi olmasına izin veriyorum. Her gün sabahleyin kalkar kalkmaz, gece yatmadan önce bu telkinleri en az 3'er defa okuyup öyle yatın. Kendinizi suçlamaktan kurtulacaksınız. Bak benden söylemesi. Şair Mehmet Aygün'ün bununla ilgili çok güzel kısa bir şiiri var. Yanlışsa yanlış, hataysa hata. Ben yaptım, bunun başkasıyla yok ilgisi. Bahaneler arkasına saklanmıyorum. İşte sana tecrübe, işte hayat bilgisi. Bu şiir gerçekten geçmişte yaşadıklarımıza nasıl bakmamız gerektiğini çok güzel özetlemiş.
2. Öğrenin. Asla geçmişte yaşamayın. Ama geçmişten ders alın, öğrenin. Sıkıntıları lütuf olarak görün. İster pozitif olsun, ister negatif olsun, hayatımızda yaşadığımız her şey bir tecrübedir. Onlardan öğreniriz. En çok şeyi de bizi en fazla zorlayan, en fazla acı çektiğimiz tecrübelerden öğreniriz. Çok güzel bir söz var bununla ilgili. Hayat yaşla değil, yaşadıklarınla anlaşılır. Bu yüzden her yaşadığınız olumsuz tecrübeden ben buradan ne öğrendim? Nasıl bir ders çıkarabilirim? Bunu sorgulayarak hayatınıza devam edin. Ve şunu da unutmayın. Yüzleştiğiniz zorluklar, yaptığınız hatalar, katlandığınız acılar olmasaydı şu anda olduğunuz insan olamazdınız. Şimdi sahip olduğunuz bilgeliğe ve donanıma sahip olamazdınız. Doğru mu değil mi? Yaşadığınız acı ve sıkıntıları gerçekten kim olduğunuzu bulmanıza katkı sağlayan, içinizdeki yatan gücü ortaya çıkaran bir hazine gözüyle bakın. Benim daha güçlü, daha dayanıklı, potansiyelimi daha iyi fark etmemi sağladı bu acılar, sıkıntılar, problemler diye düşünün. Ben kekemeliğe böyle bakmıştım. Bir dert, bir sorun, bir sıkıntı, hayır. Benim gelişmemi, değişmemi, daha farklı bir insan haline gelmemi sağlayan bir hazine. Ben böyle baktım kekemeliğe. Hayatınızdaki zorlukları düşman gibi görmek yerine tecrübe kazandıran dostlar gibi görün. Bu sizin hayatınızı değiştirecek. 3. Bağışlayın. Başkalarını ve kendinizi bağışlayın. Böylece olumsuz hatıraların önüne set çeker, her anın tadını çıkarmaya başlayabilirsiniz. Ve inanın en zor şeylerden birisi insanın kendini affetmesi. Kendini affedemeyen başkasını zaten hayatta affedemez. Kendini affetmekte zorlananlar için harika telkin cümleleri hazırladım. Gözlerinizi kapatın. Kendinizi gözünüzün önüne getirin. Karşınıza alın kendinizi ve ona bakarak günde 3 defa yüksek sesle sabah akşam bunları tekrarlayın. Yaşadığım ve yaptığım her şeyi seviyorum. Tüm yaşadıklarımı yaşanması gerektiği için yaşadım. Yaşadığım ve yaptığım her şey için kendimi onaylıyorum. Beni bir başkasının onaylaması gerekmiyor. Ben kendimi seviyor, beğeniyor ve onaylıyorum. Hayatı seviyorum, yaşamayı seviyorum. Eğer başkalarını affetmekte zorlanıyorsanız, kimse o kişi, bu sefer o kişiyi gözünüzün önüne getirin. Ve onu alın karşınıza ve şu cümleleri yüksek sesle ona söyleyin. Ben seni affetmeye niyet ettim. Ben seni şu anda affetmeyi kabul ediyorum. Seninle yaşadığım her şeyin benim en yüce hayrıma olduğunu kabul ediyorum.
Senin varlığına şükrediyorum. Bu yolda sevgiyle seni serbest bırakıyorum. Seni affediyorum, kendimi affediyorum. Yüreğinizde onu affettiğinizi hissedin. Hissedene kadar bunu devam ettirin. İnanın o kişiye karşı bakışınız, her şeyiniz değişecek. Evet arkadaşlar, bu 3 adımı atmayı başarırsanız geçmişinizdeki kötü hatıralarınızdan kurtulursunuz. Çevrenizde geçmişine takılı kalan sıkıntılı arkadaşlarınız varsa bu videomu gönderin. Onlara da katkı sağlayalım. İzleyin, izlettirin. Başka videolarda görüşmek üzere.